Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar inşallah sizlere bugünkü videomda özellikle kışa girdiğimiz bu aylarda bir kovanda özellikle arıların e, stok durumu nasıl olması gerekir, gerekir ve yoğunluğunun nasıl olması gerekir ve özellikle stok durumu e, olmasının yanında nelere dikkat edilmesiyle ilgili bir video gerçekleştiriyorum. Şimdiden kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayalım. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar sizlere ee, inşallah özellikle bir kovanda özellikle stokların nerede olması gerekir ve stoğun nasıl olması gerekir ve kışa giren arının yoğunluğuyla ilgili bir video yapacağız. Bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin ki eğer siz de kışın arılarınızın bahara sağlıklı bir şekilde çıkmasını istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizlere e, örnek bir kovan açacağım. Bakın arkadaşlar. Burada bu kovanda arkadaşlar bakın. Her ne kadar arının stoğu dahi olsa arkadaşlar siz buna stoğu bitirmemesinden dolayı az biraz ballı polenli kek vermenizde fayda var diye diyorum. Arının yoğunluğu arkadaşlar ciddi güzel bir şekilde olması gerekiyor. Bakın. Şimdi size çıta olarak göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Arının bu çıta arkadaşlar ballı polenli olmak zorunda. Bakın kaç çıtalık bir arımız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çıtalık bir arı arkadaşlar. Fazla da tutmayacağım. Niye? Ee, arı soğuğa girmesin istiyorum. Bakın arkadaşlar bu çıta e, ballı polenli stoğumuz olacak. Bu çıta stok olacak. Bakın bunlar arkadaşlar, şu da stok olabilir arkadaşlar, ballı, ballı polenli. Bu da aynı şekilde olabilir. Şu. Burada geriye kalan arkadaşlar bir, iki, üç ve dört. Bu dört çıtamız arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle e, çıtanın üzerinde yarım ay şeklinde bal kesinlikle olması gerekiyor. Yani ortalama bir buçuk iki kiloya yakın bu çıtalarda da bal ve stok olması gerekiyor. Aksi takdirde arkadaşlar arımızda muazzam derecede açlık sıkıntısı baş gösterebilir. Bakın arkadaşlar arının yoğunluğu bu şekilde. Çıtalarına kadar güzel bir şekilde arı full olmak zorunda. Aksi takdirde arkadaşlar arılarınız muazzam bir şekilde stok sıkıntısı yaşar ve açlıktan ölür diyelim.
Bakın arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu çıta full bal olacak. Bu da bal, full bal olabilir. Çok daha güzel olur. Bakın bu çıta bal polen olacak. Yanındaki çıta da hakeza öyle. Ama şu ekseriyet iki çıta arkadaşlar kesinlikle hem yarım ay şeklinde balı olacak, hem de arkadaşlar bunun e, misal diyelim ki iki karış kadar da yavrusu olacak. Eğer yavrusu yoksa arkadaşlar bu arı baharda ciddi bir şekilde ilerleyemez ve arı sıkıntıya girer arkadaşlar. Bakalım arılarımızın üzerine varroa var mı? Bakıyoruz, varroadan eser yok. Niye? Çünkü biz bu arımıza formik asit de uyguladık, oksalat asit de uyguladık. Tüm doğal organik yöntemleri yaptık. Sizinle beraber arılara ne yapıyoruz arkadaşlar? Varroa var mı yok mu? Çok güzel. Arılarımızın karnı güzel. Bakın. Stok besini güzel. Tamam, çok güzel. Görebilen varsa arkadaşlar yorum bölümünden yazabilir. Diyelim ve çıtamızı kapatalım. Biraz da sizle sohbet muhabbet yapalım arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar bana soruyorlar. Abi kışın arıların stoğu nasıl olması gerekiyor? Arkadaşlar arıların yavru sahasının dışındaki olan tüm çıtalar kesinlikle ballı ve polenli olacak. Bunu siz ihmal edemezsiniz. Eğer bunu ihmal ederseniz arkadaşlar ne olur? Arılarınız kışın stok sıkıntısı yaşar. Arı da kışın arkadaşlar stok sıkıntısı yaşarsa bu sefer ne olur? O kovanda açlık baş, baş gösterir. Açlık baş gösterirse ne olur arkadaşlar? Arı bir türlü gelişmez. Bu, bu sefer yavru çürüklüğüne gider. Yavru çürüklüğüne giderse arı bu sefer arıda e, zayıf hastalıklı bir arıyla uğraşırsınız eğer bağrı çıksa bile. Bu sefer arkadaşlar iş maliyeti olarak sizi yorar. O yüzden dolayı arkadaşlar bir, çıtalarınızın en dışındaki olan çıtalar kesinlikle ballı polenli olacak. Bakın geriye kalan yani yumurta sahası diyebileceğimiz çıtalarda ise arkadaşlar bakın yarım ay şeklinde güzel bir şekilde alttan diğer alta kadar güzel bir şekilde, tamam geliyorum birazdan çay içmeye geleceğim. Güzel bir şekilde arkadaşlar ne olacak? Bakın balı olacak, kemerli balı olacak. Bunun yanında bir karış bile kadar arkadaşlar her bir çıtada bir karış kadar sağlıklı yavru olsun. Bu arı bomba gibi çıkar Allah'ın izniyle. Bakın bomba gibi çıkar. O yüzden dolayı arkadaşlar kesinlikle arıların stoğunu bitirmesine beklemeden stok takviyesi vermenizi ben kesinlikle ve şiddetli bir şekilde tavsiye ediyorum. Ama nasıl vereceksiniz? Yani normal fondon vermeyin arkadaşlar. Güzel bir şekilde güvendiğiniz insanlardan bal, polen güzel bir şekilde kek verin arkadaşlar. Arı bunu hem yer hem kendini sağlıklı tutar.
Hem karnı tok olur, sırtı pek olur. Güzelce yumurtayı da basar. Genç, dinamik, hastalıklardan ari bir şekilde e, hastalıklardan minimum minimume inmiş, yani minimuma inmiş güzel sağlıklı bomba gibi arıyla bahara çıkarsınız. Allah'ın izniyle kovan kovan balınızı alırsınız. Selamun aleyküm aleyküm selam dersiniz. Keyfinize bakarsınız ama aksi takdirde hastalıklı bir arıyla uğraşırsanız, aç bir arıyla uğraşırsanız muazzam işçiliğiniz artar. Yazık günah emeklerinize ederim. Şimdiden kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.